Kızlar. <laughs>
Ay şarkıyı bulamadım.
Cansu nasılsın?
Selam. Çok heyecanlıyım. Çok.
Hülya ablacığım.
Ve sultanımız.
Dur şeyi bulamadım, şarkıyı bulamadım.
Böyle kızlar da kahvaltı ediyor şimdi, kuaför öncesi enerji depolama.
Evet.
Hülya ablacığım çok güzel şeyler yapmış.
Bugün biraz enerjiye ihtiyacım var.
İşte.
Evet.
Başladık makyaja.
Makyajda
Güzellik. En oynak gelin olarak seni. <laughs> Yine Berna hatırlarsınız. <laughs>
Benim düğünümden.
Şu an hiçbir şey göremiyorum. Asla göremiyorum. Şöyle bakayım.
Kıyamam. Kanalıma hoş geldinler.
Başladım mı?
Konuş, evet.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Cansu ve Kerem Wedding.
Wedding. Cansu evleniyor.
Aynen. Cansu evleniyor. Biz de deliriyoruz.
Duvak karıştı, duvak.
Duvak karıştı. Ama kahramanımız Gamze. O bu. Şurada.
Bu işi çözdü. Görüyor. Görüyorum diye bak.
Beklemede kalın.
Yine ben bir gün çekimdeyim.
Ecrin nerede? Ecrin biz de çekilebilir miyiz? Ecrin.
Gülşah. Gülşah ablacığım.
Her yer kalabalık. Ne yapıyorsun Esra Hanım?
Ne yapayım? Şimdi Antalya'dan geldim görüldüğü üzere.
Hiç belli olmaz.
Karneler de bana düştüğü için şimdi gidiyorum.
<laughs>
Teyzem herkes evlensin, herkes bütünleyecek.
Teslim paketi.
Yazıyorum.
Çok güzelmiş.
Ha tamam o zaman.
Burada değil. İnanmazlar yani. Ben
Giyinmeyeyim diye düşündüm ama giyeyim mi?
Var benim de bir tane
Dur. Karar ver.
Yazma işi bitince öpüşme içine geçeceğiz. Bunu yap. Hakikaten nereden alıyor çocuk? Kim alıyor? Kim çekiyor?
Canberk.
Batuhan.
Gel anne.
Aç. Gel. Bağla Hasan'cığım.
Yok yok.
Şekerler hazır değil mi?
Süper ya.
Abla perdeyi çeksene oradan.
Burayı kapatın.
Çiçekten aslan ne oldu?
Bir düğün organizasyonumuz var da.
Bana sordunuz mu?
İçeride düğünde olacak olan arkadaş var. Düğünde olması gereken.
Kimmiş şu arkadaş? Ben tanımıyorum.
Cansu Yufka.
Ha. Ne olacak şimdi?
Abi şimdi biz onu almaya geldik.
Evet.
Geri kalan organizasyonu devam etmek zorundayız.
Tamam. Şimdi siz benim arabamla gezdiniz, benzin parası, yedirdim, içirdim, şey paraları, bunlar hep bana kaçtı.
Kahvaltılar, yemekler.
Kahvaltılar, yemekler. Çekerken en çok seni seviyorum dedi. Bunların...
İyi çalışmış.
Aa, bu işler benim işim.
Onu biz hallederiz aramızda.
İlk seferde olmaz, biz şey yapalım abicim, ilk baş kapı açılmaz. Vallahi bak arka taraf kakılı.
Tamam şeyimiz neyse
Lavuk zaten Vin Diesel'in Çanakkale şubesi gibi.
Evet.
Ne istiyorsun abim sen?
istediğin ne sen bana söyle. Boş ver kerem.
Şeyde konuştuğumuz gibi.
Tamam.
Ne aşağısı ne yukarısı, tam net.
Tamam şimdi sen verirken ben de bakacağım.
Gitti gitti.
Peki
Ver sen bana.
Okuma da bir daha bak.
Ben geldim sıkışma.
Daha Poyraz
9. Hesaplayayım mı?
Zor girecek damat.
Çınar içeride.
Canberk say.
Yeter Allah'ın cezası.
Bu geçen gün kahvaltılar. Bu sanayide yediğim tostlar. Bu sanayide çay kahve içtiğin şeyler.
Yeter çocuğum.
Bununla geçen gün benim arabada gezdim. Bu ne olsun hadi dışarıda kordonla içtiğim biraların yarısı. Bu da ondan olsun. Geçenlerde benden çaldığım vodkanın parası. Bu
Enflasyon oranı.
Ablamla da gezdiniz.
Çarpı 30 yap.
Ne diyeyim ben?
Kuaför parası, kıyafet parası hepsine zaten.
20'lik verme o kadar da küfür et.
900.
Evet.
Sayıyor mu üstüne?
Sayıyorum.
20, 40,
20, 40,
60,
60, beşlik de varcık. Düğünde atarız.
70,
Aç ben benim.
80, 85,
85, 50 kuruş falan var mı oğlum? Varsa söyle <laughs> üstü kalsın diye.
Kaç oldu?
85, 90,
Birlik yok mu birlik?
Yok. 90,
95 oldu oğlum.
95 hadi. Bu ne?
Kerem böyle yap, böyle böyle yap.
1000 oldu. Bu da başımın gözümün sadakası olsun.
Evet, salla, güzel babanı da salla.
Al.
Al sana birlik. Al. Benim ben. Al.
Onlarla da benden çay iç güzel kardeşim.
Heh, bak. Bak kıyak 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 görün.
Onlarla da benden çay iç.
Bakalım gelin olan.
Buyurun.
Böyle kayıcı bulamazsınız.
Giriyoruz içeri.
Bir kapı daha.
Bir kapı daha var ama.
Başka kapı mı var?
Aa, bizim ev büyük.
Acaba hangi odada bu gelin?
Evet.
Hangi odada buluruz hadi gelin.
Gelini bulmaya gelmişler.
Hadi oğlum.
Çınar da para.
İçeride.
Cansu Hanım.
Ama geldik. Sizin
Gel kapının önüne Poyraz. Gel Poyraz.
Poyraz gel oğlum buraya.
Gel bakalım.
Gel gel.
Bakar mısın? Babasının oğlu maşallah.
200.
200.
Ama neden de? Nedenini söyleyecek.
Neden?
Teyzeme.
Canım öyle istiyor.
Teyzeme.
Teyzeme iyi bakacağıma söz vermeni istiyorum.
Ah canımın içi.
Ben bunun üstüne 500 yapıştırırım.
Bitirdim bizi Poyraz.
Sen ne söyleyeceksin Kerem abine?
Tamam mı?
Söyle abiciğim.
Cansu ablama iyi bakacağına söz verdim. Tamam biz hayır gidiyoruz.
Sonra bize gelecek o bize. Sonra bize gelecek. Poyraz hadi gel anneciğim.
Semoş. Gel oraya boşalt.
Şimdi ne yapıyoruz?
Aşağı iniyorsun.
Tamam.
Aşağı iniyoruz.
Biz aşağıya iniyoruz.
Tamam.
Ha, ben aşağıya kadar.
Gelin, gelin.
Acele etmeyin, biraz şey boşalsın ondan sonra.
Çok mutlu olun. Çiçeğimi alsaydık, alsalar mı? Çiçeğimle
Çiçeğinleyin, evet.
Bir de çiçek koşturmasın.
Sen de Hasan beraber.
Kameraman da kamyonda.
Yo. Reşat arıyor. Ha, Reşat arıyor.
Yufka ve Turan ailelerinin değerli konukları, kıymetli çiftimiz adına kendilerini bu akşam yalnız bırakmadığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Resmi törene geçmeden önce bugünün Babalar Günü olması hasebiyle tüm babaların ve baba adayı olan Kerem kardeşimizin Babalar Günü'nü kutluyorum. Müsaadenizle nikah akdini başlatıyorum. Gelin hanım, adınız soyadınız.
Cansu Yufka.
Damat bey, adınız soyadınız.
Kerem Turhan.
Sayın şahitler, adınız soyadınız.
Melis Aytürk.
Seçkin Uygunoğlu. Evlenme isteğinizi tarafımıza beyan ettiniz. Beyanınıza ve belediyemize sunmuş olduğunuz evraklara istinaden evlenmenize engel herhangi bir durum olmadığı anlaşılmıştır. Bir kere de benim misafirlerimizin ve sayın şahitlerin huzurunda tekrar söyleyiniz. Sayın Cansu Yufka, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi özgür iradeniz ve arzunuz ile Sayın Kerem Turhan ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi özgür iradeniz ve arzunuz ile Sayın Cansu Yufka ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sayın şahitler, çiftimizin beyanlarını duydunuz. Sizler de bu evliliğe şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Evet. Kıymetli çiftimiz, benim şahitlerim ve misafirlerimin huzurunda evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Ben de Türk Medeni Kanunu gereğince Belediye Başkanımız Sayın Birol Arslan'ın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca yani eş ilan ediyorum.
Bas kız bas.
Şu andan itibaren aile birliğimiz kurulmuş oldu. Öncelikle Belediye Başkanımız Sayın Birol Arslan'ın yeni evli çiftlere armağanı olan Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümsüz eseri Nutuk'u size takdim ediyorum. Atmış olduğunuz imzalarla aile birliğimiz kurulmuş oldu. Sizlere bir ömür boyu sağlık, mutluluk diliyorum ve aile cüzdanını evin reisine Cansu Hanım'a takdim ediyorum.
Hadi bakalım devam. 17 Denizli Fatsa 213. Maşallah. Hazır mıyız? Geliyor. Abi seni bekler makyaj. Evet oluyoruz.
Videonun baktım ki bir kapanışı yok, bir sonu yok. O yüzden bir kamerayı açmak istedim arkadaşlar. Şimdi bu videoyu yükleyeceğim. Edit aşamasındayım. Cansu ile Kerem'in düğününü böyle çekmek istedim. Hem sizin için hem de onlar için bir anı olmasını istedim. O yüzden böyle bir düğün vlogu geldi. Beraber işte kuaföre gittik kızlarla. Çok tatlı bu arada Cansu'nun arkadaşları, buradan izleyen bütün yeni tanıştığım arkadaşların hepsine selam yolluyorum. Çok güzel geçti. Gayet güzel, eğlenceli bir düğündü. Ben de vloglamak istedim. Ve size de bir hoşça kalın demek istedim. O yüzden açtım kamerayı. O gün böyle bayağı telaşlıydık arkadaşlar. Sabahtan işte erkenden uyandık, işte bütün gün koşturduk falan. Ne kadarını çekebildim bilmiyorum. Çünkü bir yandan hani orada bir şeylere yardımcı olmaya çalışıyordum. Bir yandan da eğlenmeye çalışıyordum derken olabildiğince çekmeye çalıştım. Umarım severek izlemişsinizdir. Günlük vloglara devam edeceğim bu arada. Bu ara yani uzun bir süre düğün yok ama yine böyle yakınlarımın, sevdiklerimin düğününde vlog çekmeyi seviyorum. Olursa tekrar çekerim sizinle. Paylaşırım. Böyle buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Cansu ve Kerem'e buradan tekrar mutluluklar diliyorum. Biliyorsunuz biz komşu olduk. Bizim alt katımızdalar. Bol bol beraber vloglar da gelecek. Öyle. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.